Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber icecream8 oynuyoruz arkadaşlar. Bugün icecream8'de sınırsız trap ile gizli girilmeyen kapıları gireceğiz arkadaşlar. Hemen easy modda oynayalım. Pembe odaya girelim arkadaşlar. Sınırsız trap ile pembe odada girilmeyen kapılara gireceğiz. Gördüğünüz gibi sınırsız trap'imiz var burada. Patlatabiliyoruz. Hemen devam edelim. Evet, bu kapı kapanıyor sonra. Kapandı gördüğünüz gibi. Bu kapının arkasına sınırsız traple geçmeye bir çalışalım. Şöyle. Köşeden oluyor normalde. Evet, buraya geçebiliyoruz. Hemen yapalım. Şu arka tarafa şöyle sınırsız traple. Hadi, ben bir kere yapmıştım ama zor yapılıyor biraz. Evet, bu taraf biraz zor yapılmıyor. Şunları temizleyelim. Bir dakika. Tekrar bir yapmaya çalışacağım. Normalde köşelerden oluyor. Siz de köşelerden yapın arkadaşlar. Şöyle. Hadi, hadi. Hadi, olacak gibi. Olmadı, olmadı. Nereye gittik? Dur. Çok yanlış yerlere gittik. Oyunu tekrar başlatacağım. Çok garip bir şey oldu çünkü. Çok üste çıktık. Olmuyormuş. O zaman tekrar yapalım. Tekrar alalım şunu. Şuraya çıkalım. Bu kapı kapanıyordu. Bu kapının arkasında da geçilmiyor. Normalde bizim pembe odada kontrol odamız hemen şu tarafta. Şu tarafta hemen. Hatta bakın bu tarafı gösteriyor. Tam bu tarafta. Şimdi buraya normalde biz tıklayarak giriyoruz. Ama bu sefer kapının arkasından şöyle gireceğiz. Dur. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi geçtik arkadaşlar. Böyle yapılıyor. Böyle de oluyor. Geri de çıkabiliyoruz. Hemen geri çıkacağım. Rod gelecek çünkü. Tam şuradan. Hatta Rod gelmiyorken hızlıca. Evet, böyle çıkabiliyoruz. Şöyle, tamam. Ve buradan geçebiliyoruz da kontrol odasına ve kimse olmuyor kontrol odasında. Şöyle geçelim. Köşe olmadığı için evet oldu. Yaptık. Bakın kimse yok şu an. Burada şu an kimse yok. Mike varmış gibi gözüküyor ama şu an kimse yok burada. Evet, böyle varmış gibi gözüküyorlar ama yoklar aslında. Buraya da girilebiliyor. Şimdi biz buradan otomatikken çıktığımızda direkt aramış oluyoruz. Evet, direkt aramış oluyoruz. Hayır, hayır, hayır. Yap.
Şanssızlığa bak. Hayır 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 hayır. Rod gider misin Rod? Rod Rod Rod. Ne dondurdu mu? Ya Rod ya. VIP'm var ki. Nereye gitti bu adam? Ne oldu? Al sana. Al sana trap. Bir daha böyle şeyler yapma Rod. Of ya, bir hakkım gitti. Bunları ölürsem gidiyorum direkt. Şuraya da girebiliyoruz. Şuraya bir geçeyim. Şöyle bakın girdik. Ama diski alamıyoruz. Böyle diski alamıyoruz şu an. Buraya fare girecek. Fare tam şuradan girecek. Burada içinden geçebiliyoruz her şeyin böyle direkt. Tekrardan geri çıkalım. Bakın nereden çıkılıyordu? Yani şöyle, şöyle çıkalım. Ve böyle ateşleyebiliyoruz da. Bakın sanki cam yokmuş gibi. Şöyle geçelim. Geçebilirsek geçelim. Hadi. Kaldık burada. Tamam geçtik. Rod nerede bizim Rod? Rod neredesin? Yoksun değil mi etrafta? Bak orada. Al bunu. Alo. Alo. Rod. Şöyle trap de koyayım da uyanma. Ne oluyor? Nereden mini Rod geliyor? Ya. Al sana. Başka nereye girebiliriz? Bu ne? Ha burada şey var. Pembe odadan tekrar dışarı çıkabiliyoruz. Onu tekrardan yapacağım. Şu mini rodlar. Gelmeyin. Tekrar dışarı çıkabiliyoruz. Şunları bir temizleyelim. Bakın şöyle. Evet böyle tekrardan dışarı çıkabiliyoruz. Ve tekrar içeri girebiliyoruz. Bu şekilde. Ne oluyor? Ödüm patladı mini rod. Niye öyle geliyorsun? Niye öyle geliyorsun? Rod uyanma. Başka nereye girebiliriz? Mesela buraya da girebiliriz. Buraya çok basit bir şekilde giriliyor. Bir tane trap, iki trap koysanız giriyor. Bakın. Ama bunları ateş etsek hiçbir şey olmuyor direkt. Ateş etmeye çalışsak bile gitmiyor. Gitse de bakın hiçbir şey olmuyor. Trap koysak da olmuyor. Bunu böyle açabiliyoruz. Burada bir tane kazan var. Rod'un düştüğü kazan. Bu kutu var. Bu kutunun içinden geçiyoruz ama bunu yine alamıyoruz. Bu kapıdan geçemiyoruz. Buradan çıkacağız illa. Şöyle çıkabilirsek. Tamam çıktık. Basit bir şekilde çıktık. Başka nereye girebiliriz?
Dışarı çıkabiliriz mesela. Bir dakika, ipucu aldım yanlışlıkla. Neyse, alayım parfümü. Mike'a veririz. Şunu alalım. Şunu ilk önce bir verelim. Rod yok değil mi etrafta? Aa, gitmiş Rod. Buradan arkasına geçebiliriz de zor olur o biraz. Şunu alayım ben. Nerede Rod gitmiş? Bunları şey yapamıyoruz. Şöyle Minro'da ateşleyeceğim. Ateşleyemiyorum. Rod nereye kayboldu? Hey sen, hayır geliyor Rod. Hayır. Gelme. Gelme. Bam. Uyu bakalım. Sen de uyu. Ne oluyor? Uyuyun hepiniz. Nereden geliyor bunlar? Bak orada. Gel buraya. Uyu bakalım. Şunu alalım. Sen de uyu. Hepiniz uyuyun. Şunun arkasına tekrar gideceğim. De çok trap oldu. Aha, tekte geçtim. Kapı açık yine. Ama bu kapının arkasına geçilmiyor hiçbir şekilde. Neyse, bu bölümde başka bir şey yok. Biz Rod'la vs atma yerine gidelim be. Double coins. Orada da başka bir şeyler var. Ve vs atma yerinde. VS Rod diyelim. Şunu geçelim. Ve buradan biz pembe odadan çıkıyoruz ama bir daha pembe odanın arkasına geçemiyoruz. Yani kapalı oluyor. Denesek bile olmuyor. Böyle bir görüntü oluyor. Bakın olmuyor. Rod'la vs atmamızı istiyor. Bunlar da peşimizden geliyor. Böyle bir şey. Ya da geri çıkalım. Böyle geri çıkalım tam. Gelin gelin. Gidelim şöyle. Evet, böyle gidiyoruz. Asansör atlıyoruz. Şuradan geri çıkamıyoruz.
Nerede bunlar? Aa, geliyorlar. Aa, aşağıda kaldılar. Tamam, buraya geldiler. Buradan evet, hiçbir şekilde çıkamıyoruz. Ama trap koysak, bir dakika, bunu hiç denemedim ben. Şöyle denesem. Olmuyor, olmuyor. Olmuyor. O zaman biz bir aşağı inelim. Şöyle devam edelim. Evet. Rod'un konuşmaları geliyor ve buradan trap koyarak arka tarafa geçebiliyoruz. Onu ben hep denedim. Şöyle yapıyoruz. Geçeceğiz şimdi. Geçebilir miyiz? Aha da yaptık. Bakın burada buz var. Burada Mike görünüyor. Buz kapıyı buzlamış. Ve Rod bakın burada kendisi konuşuyor ve buz silahını bize çeviriyor ama ateş etmiyor. Çeviriyor, ateş etmiyor. Böyle vurabiliyoruz da. Bakın burada da Mike ve pardon Charlie ve Liz varmış gibi gözüküyor. Onun hayaletleri var bakın çünkü buradalar. Daha fazla buraya geçemiyoruz. Onlar varmış gibi gözüküyor ama aslında yoklar. Bakın bunlar da birazdan zayıf nokta olacak. Onlara bu silahla vurabiliyoruz. Rod hala burada konuşuyor. Dakika, sapanı alınca başlıyordu. Mermi var mı? Mermi alın. Rod hiçbir şekilde ateş etmiyor. Hiçbir şekilde ateş etmiyor bize. Şimdi burada zayıf noktalar olacaktı ama şu an yoklar. Tabii. Aha var şurada. Bakın bunlara bu silahla vurabiliyoruz. Patlatabiliyoruz yani işte. Ve bizim buradan kapıdan girmemizi istiyor. Tekrardan bu arada kapının arkasına geçebiliyoruz. Bize hiçbir şekilde Rod ateş etmiyor. Vurabiliyoruz ama bu arada bu arka tarafı hiç geçilmiyor yani bu tarafa. Ben hep denedim, hep denedim. Hiçbir şekilde buraya giremezsiniz. Biz geri gidelim. Geri gidelim, geri gidelim. Bak arkadalar bana gelmeye çalışıyorlar. Şöyle. Evet hadi hadi. Hadi sene. Hiçbir şekilde olmuyor. Neyse bu kadardı, çıkalım. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelin. Bugün sizlerle beraber Ice Scream 8'de gizli girilmeyen kapılara sınırsız trap ile girdim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.